Çapara bak. Selamünaleyküm arkadaşlar. Çok güzel bir çapar geldi. Bak üstünde. Gel lan. Kırmızı da kalktı da. O nereye gitti çapar?
Geliyor. Dön, lan dön bu tarafa geliyor. Dön, dön.
Ha, üstümde çapar kelebek. Ulan gelince peş peşe geliyorlar. Kırmızı da burada. Bunlar hep karda kaybolan kuşlar arkadaşlar. Öğlen kar yağdı. Maalesef biz çalıştığımız için bize yeni denk düşüyor. Dur dur, kırmızıyı alalım. Kırmızı burada. Mustafa gel buraya, o kırmızıyı alalım. En azından kırmızıyı yakalayalım. Güzel bir dolapçı ama. Gel. Dur öyle yapacağım. Kapıyı açayım. Belki kümese gelir. Bakıyor bakıyor, gel. Gel, karda gezen kuşlar genelde kümese girerler direkt. Çok güzel kuşlar uçuyor arkadaşlar. Şimdi işten geldim. Kaç tane tuttum? Yani bir saatte kaç tane kuş? Bu dördüncü olacak. Bir tanesini Mustafa tutmuş da bu dördüncü olacak. Gir kümese gir. Heh. Mustafa git onu al gel. Mustafa. Git, girdi girdi, al getir onu. Al getir onu. Dört etti. Bugün öğlen bir saat kar yağdı arkadaşlar. Biz çalışıyorduk. Bir saatte dünya kadar kuş oldu arkadaşlar. Etrafta çalışmasak bayağı tutardık. Yine iki tane ben tuttum. Bununla üç oldu. Yeni yıl kaçakları devam ediyor akın akın. Bir tane Mustafa tuttu. Bu dördüncü. Devamı gelecek arkadaşlar. Şöyle bir fotoğraf alalım Mustafa. Ver onu, bir fotoğraf alayım. Şöyle kırmızı dolapçı. Şöyle tutsana. Güzel bir fotoğraf alayım. Alamadım bir türlü. Aldın mı?
Hı.
Tamam, kapat.